Musa Anter, Abdurrahman Qasimlo ve Kamuran Alî Bedirxan. Yakın dönem Kürt tarihinin en önemli isimlerinden üçü. Bu üç isim arasında pek çok benzerlik ve ortak nokta bulunuyor. Ama daha da önemlisi Kürtlerin hak ve özgürlük mücadelesinde saygın yerleri bulunan bu üç ismin yollarının kesişmiş olmasıdır. Ve bu husus ne yazık ki pek bilinmiyor. Kamuran Ali Bedirxan, 1800'lü yılların ortalarına doğru varlığına son verilen Botan Emirliği'nin başındaki Bedirxan Bey'in torunlarından biridir. Emin Ali Bey'in oğlu olan Kamuran Bedirxan, Kürt siyaseti, edebiyatı ve dili alanında yaptığı çalışmalar nedeniyle hemen hemen her Kürt'ün adını bildiği Celadet Ali Bedirxan'ın da kardeşidir. Kamuran Bedirxan yaygın kabule göre 21 Ağustos 1895'te İstanbul'da dünyaya geldi. Burada büyüdü ve eğitim aldı. Osmanlı İmparatorluğu'nun dağıldığı yıllarda İstanbul'da hukuk eğitimi alıyordu ve bu yüzden avukat kimliği de var. 1920'lerin başında kardeşi Celadet Ali Bedirxan ve ailesinin pek çok ferdi gibi İstanbul'u terk etmek zorunda kaldı. Zira gençliğinde Kürtlerin hak ve hukuku için yürüttüğü faaliyetler yeni kurulan Türkiye'de suçtu ve bundan dolayı da idama mahkum edilmişti. Almanya'ya geçen Kamuran Ali Bedirxan bir yandan kıt koşullar altında Kürtlerin hak ve özgürlüğü için mücadelesine devam ederken öbür yandan hukuk eğitimine doktorasını yapıyordu. 1930'da Suriye'ye geçen Kamuran Ali Bedirxan, daha önce buraya yerleşmiş olan kardeşi Celadet Ali Bedirxan ile birlikte hem siyasi hem de edebi çalışmalarını sürdürür. 1932'de yayına başlayan Havar dergisinde pek çok yazısı yayınlanır. Bir süre de Beyrut'ta kalan ve burada da Ronahi adıyla başka bir dergi çıkaran Kamuran Ali Bedirxan, 1948'de Paris'e yerleşir ve Kürt dili, kültürü ve siyaseti alanındaki faaliyetlerini burada devam ettirir. Sorbonne Üniversitesi'nde Doğu Dilleri bölümünde öğretim üyesi olarak Kürtçe dersler veren Kamuran Ali Bedirxan, 1960'tan sonra Molla Mustafa Barzani liderliğindeki Kürdistan Demokratik Partisi'nin yurtdışı temsilciliğini de üstlenir ve bu kapsamda pek çok diplomatik faaliyet yürütür. Osmanlı'nın son yıllarından başlayarak 1970'li yıllara kadar İstanbul'da, Kürdistan'da, Suriye'de, Irak'ta, Avrupa'da ve hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde Kürtler için yıllarca mücadele eden Kamuran Ali Bedirxan, 6 Aralık 1978'de yaşamını yitirdi. Geriye uzun soluklu bir siyasi mücadele mirası kadar Kürt dili ve kültürüne eşsiz katkılar sunan eserler de bıraktı.
Abdurrahman Qasimlo 22 Aralık 1930'da Doğu Kürdistan'ın Urmiye kentinde dünyaya geldi. Bu sırada İran'da Şah rejimi vardı ve dönemin Mustafa Kemal'in Türkiye'sine benzer bir siyaseti esas alıyordu. Türkiye gibi İran'da da Kürtlerin hak ve özgürlüğü tanınmıyordu. Bunun için mücadele edenler ağır biçimde cezalandırılıyordu. Nitekim dönemin Doğu Kürdistan'daki en önemli politik figürü Simko Ağa ya da İsmail Ağa Şikaki idi ve o da Qasimlo dünyaya gelmeden bir yıl önce İran tarafından öldürülmüştü. Yani İran bir Kürt liderini kalleş bir komployla katlederken yeni bir Kürt lider doğuyordu ve tarihin bir ironisi olsa gerek bu lider de benzer bir akıbeti paylaşacaktı. Qasimlo 16 yaşında bir genç iken Doğu Kürdistan'da dengeler değişmiş ve Kürtlerin özgürlük mücadelesi Gazi Muhammed liderliğinde önemli bir aşamaya gelmişti. Gazi Muhammed Mahabad'da Kürdistan Cumhuriyeti'ni ilan ederken Qasimlo bir Kürt genci olarak buna tanık olmuştu. Ama bu deneyim çok uzun sürmedi. Sadece 6 aylıktı ve Gazi ile iki arkadaşı idam edilip Kürtlerin mücadelesi şiddetle bastırılırken de Qasimlo olup bitenin tanığı olmuştu. Bu acı deneyimden sonra Qasimlo'nun yolu Avrupa'ya çıkar. Genel kanıya göre bu sıralarda sosyalist bir genç olan Qasimlo, dönemin sosyalist ülkelerinden Çekoslovakya'ya gitmiş ve burada eğitim hayatına devam etmişti. Aslında bundan kısa bir süre önce Türkiye ve İstanbul durağı vardı ve işte bu durak Qasimlo'nun yolunun Musa Anter ve Kamuran Ali Bedirxan ile kesişmesine vesile olmuştu. İstanbul'daki epey kısa eğitim hayatından sonra Qasimlo Avrupa'ya gider ve eğitiminden sonra Prag Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olur. Pek çok dil bilen ve akademide başarılı olan Qasimlo 1968'de Kürdistan'a döner. Mahabad deneyiminin üzerinden 20 yıldan fazla bir zaman geçmişti ve bu sırada Doğu Kürdistan'da Kürtlerin mücadelesi yeniden baş gösteriyordu. Qasimlo da bu yeni dönemin parçası olur ve 1973'te Gazi Muhammed'in partisinin yani Kürdistan Demokrat Partisi'nin başına geçer. 1979'da İran'da rejim değişikliği oldu. Ceberut laik Şah rejimini deviren mollalar iktidara geldi ve fakat bu dinciler de laikler kadar ceberuttu ve esasında Kürt politikasında pek bir değişiklik yoktu. Hala da yok. Bununla birlikte gerek bu devrim ve sonrasında ve gerekse de 1980-88 yılları arasında Irak'a karşı verilen uzun ve yıkıcı savaş nedeniyle oluşan İran'daki çalkantılı dönem Kürtler için yeni bir fırsattı. Bu dönemde Kürtlerin mücadelesine liderlik edenlerden biri de Qasimlo'ydu.
1989'a gelindiğinde İran'ın müzakere talebi üzerine Avusturya'nın Viyana kentine giden Qasimlo müzakere masasında silahlı saldırıya uğradı ve iki arkadaşıyla birlikte yaşamını yitirdi. Böylece İran devleti Simko'ya karşı gerçekleştirdiği kalleşliği bu kez Qasimlo için devreye koymuştu. Bu saldırı elbette Kürtlerin mücadelesini bitirmeye yetmedi ama önemli bir darbeydi. Ve Musa Anter, yaygın kabule göre 1920'de Mardin Nusaybin'de dünyaya geldi. Çocukluğu ve gençliğinde Mustafa Kemal'in yeni kurduğu devletin Kürtlere karşı zulmüne tanık oldu. Kürtlerin bırakın haklarının tanınmasını, varlığının inkar edildiği bu yeni devlette Musa Anter'in izleyeceği yol da en başında belliydi. Nitekim daha lise yıllarında gözaltına alındı ve işkenceye uğradı. Bu deneyim genç Musa'yı Kürtlerin hak ve özgürlük davasından alıkoymadı elbette. Aksine her geçen yıl Kürt davasında daha fazla öne çıkan isimlerden biri oldu. Musa Anter saygın bir yazar ve gazeteci, deneyimli ve zeki bir bilgin, her şeyden önemlisi de Kürtlerin Api Musa'sıydı. Bu yüzden Anter, Kürtlerin varlığının inkarı ve haklarının reddi üzerine kurulmuş Türk devleti için epey baş ağırtan bir insandı. 1940'larda, 50'lerde, 60'larda, 70'lerde, 80'lerde ve nihayetinde 1990'ların ilk yıllarında sayısız kez gözaltına alındı. İşkence gördü, yargılandı. Neredeyse bütün meşhur Kürt davalarının sanığıydı. Bu yüzden de bir keresinde şöyle demişti: Türkiye'nin 55 yıllık girdisinin çıktısının yeminli canlı bir şahidiyim. Hem yalnız şahidi mi? Değil. Sanığıyım, mahkumuyum ve davacısıyım. Hakikaten de hayatı bu sözlerini fazlasıyla haklı çıkarıyor. Anter'in hayatı Türkiye'deki Kürt meselesinin hikayesidir de denebilir. Bütün ömrü Kürtlerin dertlerini dile getirmek, Kürt meselesinin çözümüne katkı sunabilmek ve demokratik özgür bir geleceğin kurulabilmesine katkı sunmak ile geçti. Nihayetinde 20 Eylül 1992'de devlet destekli güçlerce ki paramiliter bir oluşum olarak JITEM'in elemanları tarafından Diyarbakır'da kurulan hain bir pusuda 72 yaşındayken öldürüldü. Anter'de Kamuran Ali Bedirxan ve Abdurrahman Qasimlo gibi geride onurlu bir mücadele mirası kadar Kürt tarihi, kültürü ve dili için eşsiz eserler bıraktı. 20. yüzyılda çoğunlukla çakışan zamanlarda ve fakat farklı mekanlarda Kürtlerin hak ve özgürlüğü için ömürlerini tüketen bu üç ismin yolu da kesişmişti. Bu önemli husus ne yazık ki pek bilinmiyor. Oysa farklı mekan ve şartlarda ama aynı dava için ömürlerini veren üç ismin irtibatı hem farklı devletlerin egemenliği altındaki Kürtlerin mücadelelerinin birbirleriyle olan bağlantısı hem de dolayısıyla Kürt milliyetçiliğinin bütünlüklü olarak anlaşılması açısından son derece önemlidir.
Bu hususları aktardıktan sonra Musa Anter, Kamuran Ali Bedirxan ve Abdurrahman Qasimlo'nun yollarının nasıl kesiştiğini ve bunun ne tür sonuçlar ortaya çıkardığına bakalım. Bizzat Musa Anter'in yazdığı şekliyle aktaracağım. Şöyle yazmıştı Musa Anter. İran Kürtlerinden Urmiyeli iki kardeş İstanbul'da okuyordu. Hüseyin Qasimlo Teknik Üniversitede oranın yurdunda kalıyor ve orada okuyordu. Ahmet Qasimlo da tıp fakültesinde okuyor, bende kalıyordu. Tahmin ediyorum 1945 yılındaydı. Bir gün Hüseyin pırıl pırıl cin gibi bir çocuğu yanıma getirip bana şöyle tanıttı. Kak Musa, evci Abdurrahman'ı, Brahim'e ye piçuk. Yani Musa kardeş, bu da Abdurrahman bizim küçük kardeşimiz. Abdurrahman Qasimlo o sene İran'da liseyi bitirmiş okumaya gelmişti. Pırıl pırıl bir delikanlıydı. Her yanından sosyal enerji fışkırıyordu. İki ağabey Ahmet ve Hüseyin böyle değillerdi. Daha ziyade sanata hevesleri vardı. Abdurrahman sosyoloji okumak istedi. Oraya yazdırdım. Benim yurdumda kalıyordu. Yalnız yurtta değil, ders haricinde de yanımdan ayrılmıyordu. Kürtler ve Kürdistan'ın ateşiyle yanıp tutuşuyordu adeta. 3-5 ay sonra Edebiyat Fakültesini çok boş buldu ve sıfırdan başladı. Her fırsatta Avrupa'ya gitmek istediğini bana söylüyordu. O zaman Şişli'de oturan Kamuran Bedirxan'ın kız kardeşi Meziyet Bedirxan ablanın evinde her ayın ilk cumasında Paris'te oturan Kamuran Bedirxan ile telefonda konuşuyordu. Bir gün bu çocuğun arzusunu ve kabiliyetini Kamuran Bedirxan'a anlattım. Hay hay gönder oğlum, ben burada ona bir burs temin ederim dedi. Müjdeyi Qasimlo'ya iletince çok sevindi. Ama dedim bir şartım var. Eğer ağabeylerin kabul ederse. Ateş gibiydi. Hemen o akşam iki ağabeyini yanıma getirdi. Ağabeyleri de kabul ettiklerini söylediler. Ama paraları olmadığını, İran'a yazıp para isteyeceklerini ve ondan sonra yollayacaklarını söylediler. Kendilerine sizden para istemiyorum. Gerekeni ben yaparım. Sizin kardeşinizse benim de kardeşimdir dedim. Abdurrahman kısa sürede fakültedeki kaydını sildi, evraklarını aldı ve onu Sirkeci garında trene bindirerek Paris'e yolcu ettik. Tabii İkinci Dünya Harbi bitmişti. Abdurrahman Paris'e gittikten sonra ne ilmi ne de politik yönden benimle irtibatını kesti. Orada güzel lisan ve elverişli ortam bulunca gerek dünya barışında gerekse oradaki kütüphane ve ilim merkezlerinde beni ilgilendiren konularda hep yazdı. Kamuran Bey de kendisine hayrandı. Abdurrahman da Kamuran Bey ve Polonyalı hanımına sonsuz hürmetkardı. Kamuran Bey onu bir evlat gibi onore etti. Hanımımın dayısı olduğu için bana hep harz ediyen Kamuran Bey, telefonlaştığımız bir gün, oğlum çocuğum olmadı diye üzülüyordum ama sen ve Abdurrahman bu eksikliğimi tamamladınız. Şimdi çok bahtiyarım. Ölürsem de gözüm arkada kalmayacak demiş ve bana hayatımın en büyük iltifatını etmiş, şerefini vermişti.
Böyle bir şerefin benim için ifade ettiği manayı kelimelerle anlatmam imkansız. Bu iltifattan sonra kendimi hep Kamuran Bedirxan'ın oğlu saydım. Onun şerefini korumak için kuvvet ve kabiliyetimin sınırlarını zorlayarak çalıştım. Hala da onun o şerefli şahsiyeti hayatımda bir kılavuzdur. Sanıyorum eğer bugüne kadar politik ve ahlaki olarak ayakta kalmışsam, Kamuran Bey'in telkin ettiği milli hissin payı bunda büyüktür. Dikkat edilirse Abdurrahman da aynı paralelde bir izdüşümdür. Ancak o benden avantajlı çıktı. Çünkü ölümü de şerefli oldu. Eğer şansım olur ben de onun gibi halkımın yolunda şehit düşebilirsem ne mutlu bana. Abdurrahman bugün halkının arasında bir bayrak gibi dalgalanıp duruyor. Şereflerin en büyüğü bu değil midir? Musa Anter, Kamuran Ali Bedirxan ve Abdurrahman Qasimlo ile olan ilişkileri hakkında böyle yazmıştı. Kürtlerin hak ve özgürlük davasında ölümü şerefli kabul ediyordu ve kendisine de nasip olmasını diliyordu Musa Anter. Ne acıdır ki öyle de oldu. Abdurrahman Qasimlo için yazdıkları bugün onun için de geçerlidir. O da halkının arasında bir bayrak gibi dalgalanıp duruyor. Üçünün de ruhu şad olsun.